Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ToUpper komutunu göreceğiz. File, new, proje. ToUpper komutu string değerleri büyük harfe çevirmeye yarar. Bir nevi büyük harf gibi yazıyor. Öncelikle formumuza bir text box ve bir buton çekelim. Buton ve text box. Butonumuzun adını ne diyelim? String al diyelim. String olarak sayı vereceği için. Sonra butonumuzun üstüne iki kere tıklayarak kod kısmına geçiyoruz. Kod kısmına butona tıklandığında text box'tan string'i çekerek büyük harfe çeviriyoruz ve ekrana veriyoruz. Bunu her zamanki gibi message box komutumuyla yazacağız. Text box'ın birine vereceğiz bunu. Text box 1 nokta text'ine nokta ToUpper diyeceğiz. Ve sonra programımızı çalıştıracağız. Save'leyelim, Ctrl S. Programımız çalışsın. Bakın küçük harflerle cyberwarrior.com yazıyor şeyine com'u. Cyberwarrior.org yazıyorum. String al dediğimde küçük harflerle bize verecektir. Mesela bakın küçük harflerle yazı yazıyorum. Bize büyük harflerle veriyorlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ToUpper komutunu göreceğiz. File, new, proje. ToUpper komutu string değerleri büyük harfe çevirmeye yarar. Bir nevi büyük harf gibi yazıyor. Öncelikle formumuza bir text box ve bir buton çekelim. Buton ve text box.
Butonumuzun adını ne diyelim? String al diyelim. String olarak sayı vereceği için. Sonra